Yiğidim Ekrem'im Burda Yatıyor. Öyle mi? Senin yatacak yerin var mı Zülfü? Aradan biraz zaman geçsin istedim bu yazı için. İçimdeki kızgınlık bir yerine otursun, sönümlensin dedim. Ama bir insan yaş aldıkça bu kadar zihinsel deformasyona uğrar mı arkadaş? O güzelim besteyi yapmışsın. Artık senden çıkmış, kitlelere mal olmuş bir ağıt bu. Ressam ve şair Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun C H P iktidarları tarafından zindana atılan Nazım Hikmet için yazdığı Zindani Taştan Oyarlar adlı şiirinden bazı dizelerini çıkararak bestelediğin ağıt. Neredeyse kırk yıldır yüz binlerce insan bu ağıdı duyguları taşarak söylüyor. Kimi zaman Uğur Mumcu, kiminde de Ahmet Taner Kışlalı için. Aşağıdaki satırlar ise bu ağıdın adeta crescendosu oluyor ve insanlar en yüksek perdeden haykırıyor. Ne bir haram yedi ne cana kıydı, ekmek kadar temiz su gibi aydın, haram. Ya ne bir haram yedi ne cana kıydı. Sonra sen bu ağıdı tuttun, Saraçhane'de toplanan binlerce insana haram yemekten yargılanan Ekrem İmamoğlu için söylettin, Yiğidim Ekrem'im orada yatıyor nakaratıyla. Pes. Orada yatıyormuş, nerede? Marmara Cezaevinde. Nazım Hikmet gibi şiirlerinden ve siyasi fikirlerinden dolayı mı? Hayır. Üç villadan, iç edilen milyarlarca liralık yolsuzluk, rüşvet, irtikap iddialarından, para kulelerinden dolayı. Nazım'ın başına gelenler Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü dönemindeydi. Tam on dört yıl cezaevinde yatırıldı koskoca şair C H P iktidarında. Önce bin dokuz yüz yirmi beş yılı Mart ayında çıkarılan Takriri Sükûn Kanunu ile önce siyasal partiler kapatıldı, ardından liberal, sosyalist, muhafazakar, komünist, Kürt, Çerkes, her türlü muhalif, siyasetçi, yazar ve akademisyen tutuklandı ve onların yayın organları kapatıldı. Nazım Hikmet arandı, bulunamayınca İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıp, gıyabında Komünist Parti üyeliğinden on beş yıl kürek mahkumiyetine çarptırıldı. Nazım Hikmet hakkında bu karar verildiği esnada çoktan T K P lideri Şefik Hüsnü ile Moskova'ya kaçmıştı. Nazım bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Türkiye'ye döndü. Sovyetler Birliği'nin Türkiye'de ağır sanayi yatırımları yapması nedeniyle sosyalistlerle Nazım görece özgür ama sürekli baskı ve denetim altında hayatlarını sürdürdü. Aradan on yıl geçti ve on yedi Ocak bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Atatürk'ün sağlığında ikinci kez tutuklanıp ordu mensupları arasında komünizm propagandası ve örgütlenme faaliyetleri yürüttüğü iddiasıyla yirmi sekiz yıl dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Hiçbir delil olmadan önce Çankırı sonra da Bursa cezaevinde Çankırı'da Türk Edebiyatı'nın en usta isimlerinden Kemal Tahir ile, Bursa'da ise yine Türk Edebiyatı'nın bir başka usta ismi Orhan Kemal ile birlikte yattı. Onu affeden, seçimle iktidara gelen Demokrat Parti ve C H P'nin desteklediği yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle astırttığı Başbakan Adnan Menderes oldu. Şimdi sen Zülfü Ekrem İmamoğlu Nazım Hikmet için yazılmış bu şiirin öznesi yapılıyorsa, o şiirin ırzına geçilmiş demektir. Akıl alır gibi değil, tutmuş haramzadeler için ne bir haram yediği diye milleti söyletiyorsun. Orada yatıyormuş, senin yatacak yerin var mı Zülfü? Nazım Hikmet gibi C H P'nin zulmü altında zindanlarda çürütülmek istenmiş, yıllarca cezaevlerinde yatırılmış, Kuvayi Milliye Destanı gibi bir anıt eseri adadığı Mustafa Kemal döneminde sevdiğinden, sevdiceğinden ayrı bırakılmış, su gibi aziz ve gerçekten harama el uzatmamış koca bir şair için yazılmış şiiri ve besteyi İ B B'den İmamoğlu inşaata para tüneli açan, para kuleleri diktiren biri için hangi aymazlıkla söyletiyorsun? Pandemide ayna karşısında pörsümüş çıplak gövdenin fotoğrafını çekip paylaştığında bile sana kızmamış, sadece biraz üzülmüştüm. Vallahi yıllarca Issık Göl Forumu diye diye beynimizi yedin. Yunan'ın tanımadığı Maria Faranduri'yi her fırsatta gözümüzün içine soktun, ses çıkarmadık. Zavallı Theodorakis yıldı senden, yapışkanlığından, yine de o detone sesine tahammül ettik. Tamam bazılarıyla ilgili intihal tartışmaları da olsa, güzel bestelerin var ama kardeşim bunu da yapma yahu.